Merhaba arkadaşlar. Bugün Buldan'a gidiyoruz Türk Dili ödevimiz için. Ee, Ebru ablanın arabasıylayız. Ee, Büşra, <laughs> ben, Kardelen, Ceren, İrem, Refşan gidiyor oraya. Ee, bu kadar. Biz Buldan'a geldik. Ee, şimdi video, videoları falan çekiyoruz. Renkli evleri tanıtacağız önce. Ondan sonra dokuma tezgahlarına gideceğiz. Ondan sonra Tripolis'e gideceğiz. İrem video çekiyor şey için. Bizim ders için. Aa, burası yangında yanmış bu arada bakın.
İçeride korkutucu diye bir şey yok.
Burada geçen sene mi ne yangın olmuş. Buralar yanmış hep. Aa, buralar çok güzel. Bakın. Sokaklar aşırı iyi. Evler aşırı güzel. Biz çok güzel bir dükkana girdik. Fırın gibi bir yer böyle e, kilden bir şeyler yapıyorlar. Kil değil de daha doğrusu bayağı güzel bir şey. Aa, burası tarihi fırınmış hatta. Ya aşırı güzel bir yer, aşırı tatlı burası. Ben o kadar beğendim ki burayı. <laughs> Ablayı salla. Bu Ebru abla. Sermin.
Merhaba.
Nurefşan.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Ceren. Ege. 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 Selam ver.
Kameram çok kötü.
Tamam.
Selam verir misiniz?
Heh.
Büşra. Selam ver. Aynen bu benim vloga.
Hangi kameraya?
Benim sen İrem'e falan. Burası aşırı güzel. Aşağı katı da var bunun. Çok güzel. Şunlara bakar mısınız? Acayip iyi bir yer. Hani çok güzel. Aşırı güzel.
Ne?
Çok beğendim. Öyle güzel bardaklar var ki burada.
on lira olan hangisi? E tamam, onlardan almayalım. Bence bu böyle bile güzel duruyor ya hediye olarak.
Çok tatlı.
Bile yani baktığımızda.
Burası dehşet iyi bir yer.
yüz liraymış.
Duruyor. Muhafaza edebilir miyiz? Bence ederiz ya.
Tamamen doğaçlama çalışırız bunda. Çizim olayı yok. Görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi de bu şekilde tamamen el emeği göz nuru arkadaşlar.
Çok tatlı bir yere geldik. Abiyle biraz röportaj yaptık, onu da çektik falan. Şimdi e, İrem'e bir tane bez gibi bir şey işledi ismiyle ve bize de yapıyor. O kadar güzel ki eli çok hızlı ve çok güzel yapıyor gerçekten. Şimdi bir tane, bir tane e, hemen dokuma yanında bir tane bir şey var. Cam atölyesi vardı. Oraya geldik. O ablayla şu an röportaj yapıyoruz.
Anda kalıyorsunuz.
İçerisi çok iyi.
İşte bin iki yüz derecelik ateşte camı fazla tutarsak eriyor. Dışarı çıkardığımızda çatlıyor. Ee, hayal gücünüzle canlandırdığınız şeyi e, hayata geçirmek için uğraşırken de aslında e, beyninizdeki o bütün dertlerden, sıkıntılardan arınıyorsunuz bence. E, o yüzden cam büyülü diye e, bahsediyorum. E, ve e, tek derdim de buraya gelen herkesi bu camın büyülü dünyasıyla tanıştırmak. Sizin gibi gençler olabilir. E, ya da e, emekli olmuş.
Yıkım, yıkmalarını emreder. Paşanın adamları aldıkları emir üzerine intikal ederler ve konak sahibi beyin konağını yakarlar. Konağından asla vazgeçmeyen beyefendi ise daha sonra bu konağa çeşitli eklemelerde bulunarak mevcut konağını kurtarmak için çabalar. Bölge halkı ise bu duruma şahit olarak olayı türkülere döker.
Arkadaşlar biz şeylerle, Ege'lerle, Ege ve İrem'le şeye gittik. Ee, Ekrem Eli Konağa gittik. Oranın videosunu çektik.
Eee biz de gideceğiz oraya.
Gel göstereyim. Şurası hemen. Bir şey yok, hiçbir şey yok.
Kim sundu?
İçini, iç, ben içini falan girmiyorsun. Girebilecek niteliğine bir yer yok zaten. Sadece dışını görüyorsun.
Orada bir kapıda.
Şey yapmak isterseniz Hıdrellez için asmaya başlayacağız şimdiden.
Ne? Neymiş?
Asalım.
Anlamadım.
Neymiş?
Hıdrellez olacak ya yakında.
Evet.
Biz gül ağacını şey asıyoruz şimdi.
Aa, bir ben de asayım.
Asın bir şey.
Ben hiç asmadım.
Ne asacağız?
Gülay'cığım dilek dilek asıyorsun.
Ne asacağız?
Bezi hiç elleme. Şu bezi hiç elleme. Bak kolu motora bak. Bezi elleme şu mal hareket etsin. Onu tuttun mu yine kırarsın. He. Tekrar kolu çek aşağı. Bas motora. İstediğin yere çevir. Bezi elleme. Tekrar. Nereye istersen oraya gider. Ama sabit olarak.
Sol ayağım şu de- desenli şeye.
Evet. Evet. Evet, o pedala basacaksın.
Şuna. Ay.
Kolu çek önce bir.
Dur biraz sert bu.
Yok yok tekel tekel tekel.
Çekemedim.
Çektiysen farkında değilsin. Motora basmıyorsun ondan.
Çektim mi? Ha tamam.
Motora basmıyorsun.
Basıyorum.
Bas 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 korkma motora devamlı bas.
Aa! Bir dakika.
Nereye istersen oraya gidelim.
Çiçek yapamıyorum ben de.
Kolay mı?
Asla değil. Biz az önce e, Sermin ve dayısıyla ya da kuzeniyle emin değilim. E, bazı şeylere gittik. Belküm diye bir yer var burada. E, şey yapıyorlar. E, dokuma tezgahları, el dokuma tezgahları var. Yaşar diye bir abimiz var, amcamız daha doğrusu. E, şey son kalan elde dokuma tez, elde dokuma yapan kişilerden birisiymiş. Onun falan videoları var. Onları çok güzeldi. Bayağı elinde dokuyor. Çok aşırı iyiydi yani. Çok güzeldi. Şimdi konaklara gidiyoruz. Evet, buraya yatarsın var ya, çok güzel. Bak.
Uyunur bu arada.
Biz e, Denizli Belediye Başkanı Talat, Talat Tarakçı'nın e, konağındayız şu anda.
Arka çok kötü.
Oturmamıza falan izin verdiler. Bayağı koltukları ve bayağı hoş, güzel yani. Kardelen?
Şu an var ya yüz sene şey oturuyor.
Yumuşacık.
otuzlarda yapmış ya burayı.
Bunların hepsi el işlemesidir var ya.
İşte yüz senelik yere oturuyorsun.
Ben de oturayım mı ya?
Gel.
Gel kay.
Oraya mı? Nereye?
Bilmiyorum.
Gel.
İkinci konağımız doktor, bir tane doktorun konağına geldik.
Behçet hastalığını bulan adamın konağıymış burası.
Behçet hastalığı mı? Bir daha söyle bakayım.
Behçet hastalığını bulan adamın konağıymış burası. Bana öyle bir bilgi geldi.
Aa. Konağın ismi zaten Behçet. O kendi ismini koymuş o da.
İşte kendi ismini vermiş.
Oha. Senin sefillik şaka mı köpek? Sana simit verdik. Simiti niye sana? Neyse biz e, geldik Tripolis'e. Burayı şimdi tanıtalım be. Hadi bakalım.
Tek bir arkeolog varmış bugün.
Ay buradan.
Ee, işte o da çok meşgulmüş. Orada kazı yapıyorlar.
Hmm.
İşlerin başında durması gerekiyormuş.
Tamam.
Zaman ayıramazmış. Arkeologla konuşmadım bu arada. Çalışan abiyle konuştum. Arkeolog belki iki dakikasını ayıracak da.
Arkeoloğa sor o zaman.
O çok uzakta. Vincin orada.
Vincin oraya git.
O şey yaparız, oraya bakarız geliriz.
Çalışırken konuşurduk ya.
O kaza dursaydı.
Başlayayım mı? Başladı. Duruş falan nasıl olmalı?
Sen nasıl ne zaman istiyorsan başla, şu an videoda zaten.
Buldan sınırları içerisinde yer alan Tripolis Antik Kenti. İçi... Aa, dur bir dakika.
Köpek de el aldı.
Antik Kenti. Lidya Orta.
Buralar çok güzel.
Buldan sınırları içerisinde yer alan Tripolis Antik Kenti, Lidya, Roma ve Bizans dönemlerine tanıklık etmiştir. Dur, yapıyorsun.
Bizim Ege, gel şu köpeği oyala Ege.
Gelme bak, gelme bak. Buldan sınırları içerisinde yer alan Buldan sınırları içerisinde yer alan Tripolis Antik Kenti, Bizans, ya bir durur musun? Tripolis Antik Kenti, zamanında Lidya, Bizans ve
Aa!
Kimindi ya? Kimi salladı? Sezar'ın günlüğü mevcut. Gördüğünüz bu mesela şurası Afrodit.
Şurada değil mi?
Orada aşkını itiraf ediyor. Platonik olan aşkını itiraf ediyor. Bir şekilde tanrılarla ve insanlarla bir geçit bulmuş. Ölümlüler dünyasına gitmeyi başarmış Sezar. Ve Afrodit'i görmüş. Ne? İşte burada hep yazıyor, görmüyor musunuz?
Kerem de Spider-Man oldu az önce. Bir ağ atar mısın?
Evet, beni de buradaki örümcekler ısırdı. Anneye selam göndermiş burada. Anne yazıyor, bakabilirsiniz yakın çekim.
Oh my god.
Anne! Anne! <laughs>
Flashback. End of flashback.
Bir selam.
Bir daha, bir daha. Bir daha.
Çekti kameralar.
Afrodit'e olan aşkını ilan ederken
Bu ne o?
Peki bu kulaklıkta hangi şarkı çalıyor?
Kramp girdi bana.
Tezgah yarim.
Kulaklıkta çalan şarkıyı da şu an Ceren'den dinliyoruz.
Tezgah yarim. Tezgah, tezgah.
Tamam, hayır, hayır, o- Aynen, oradan da bak gezi rotası yapmışlar.
Bu kadar biliyorum.
Böyle de oradan da diğer
Umarım o anki duyguları size geçirebilmişizdir.
Amin.
Çünkü bu taştaki duygular çok başka. Şuradaki aşk itirafı.
Hocam ben arkeolojim.
Hani bu sözler, Eylül meal et.
Action. Öyle gibi geldi bana. Action. Ben öyle.
Ver ver bir.
Dur. Türk dili. Türkçe. Acı payam.
Allah da benim belamı ver.
Kanka orada A'ya benzer bir şey gördüğünde direkt acı paya mı dedim orada?
Bak. Diyor ki Allah da benim belamı versin senden vazgeçersem deli gibi. Sen ne çekiyorsun ya?
Biz Tripolis'i gezdik. Artık gidiyoruz.
Evet, Buldan gezimizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah.
Ya. Hoşçakalın, ben gidiyorum.